Halil kavramı ve İmam kavramı. Kur'an'da İbrahim'in iki sıfatının birleşen anlamı. Giriş. Kur'an'da Nebimiz İbrahim'e iki özel sıfat atfedilir. Halil kavramı Nisa yüz yirmi beş. İmam kavramı Bakara yüz yirmi dört. Çoğu çeviride Halil, Allah'ın dostu olarak aktarılır. Fakat kelimenin kök anlamı ve bağlam dikkate alındığında bu, İbrahim'in toplumsal önderliğini gölgeleyen bir yorum olur. Kur'an, İbrahim'i hem iz bırakan hem de yol gösteren bir önder olarak sunar. Halil'in kökeni. Halil, sadece sevgi değil, derin iz bırakma, çığır açma anlamlarını da taşır. Kök, helele bozmak, aralamak, yol açmak. Kullanımlar, yiyeceğin ekşimesi, iki kişinin arasının açılması, çölde iz bırakmak, yeni yol açmak. Türkçedeki halel getirmek ve halletmek ifadeleri de buradan gelir. Mübalağa ismi fail kalıbında olup, en güçlü şekilde iz bırakan demektir. Kur'an'da Halil kavramı. Nisa yüz yirmi beşte Allah, İbrahim'i Halil edindi. Burada edinmek fiili, yakın dostluktan öte, onu tevhid yolunda iz bırakan, çığır açan önder kılmak anlamını taşır. İmamın anlamı. Bakara yüz yirmi dörtte, ben seni insanlara imam kılacağım. İmam, öne geçen, önder, rehber demektir. Kur'an'da hem yol gösteren hem de izlenen model olarak geçer. İbrahim'in imamlığı sadece kendi dönemini değil, sonraki tüm elçileri etkileyen bir çizgidir. Halil İmam bağı. Halil yeni bir yol açan, iz bırakan kişi. İmam bu yolda insanlara rehberlik kişi. Bu iki sıfatın aynı kişide toplanması, İbrahim'i benzersiz kılar. Tevhid yolunda çığır açan, bu yolu insanlara öğreten lider. Kavramsal yorum. Halil'i sadece dost diye çevirmek, İbrahim'in öncülük vasfını göz ardı eder. Kur'an'ın Halil İmam birlikteliği, tevhid mücadelesinde iz bırakmak, vahyin topluma yerleşmesinde öncülük etmek, nesillere model olmak. Nahl yüz yirmide tek başına bir ümmet diye nitelenmesi de bu yüzdendir. Modern dersler. Halil hakikat uğruna çığır açan öncüler. İmam o iz üzerinden yürüyen, insanlara yön veren liderler. İbrahim modeli, liderlikte hem yenilikçi hem rehber olmanın idealini ortaya koyar. Sonuç, Halil, yolu açan, İmam, o yolda rehberlik. Nisa yüz yirmi beşteki Allah, İbrahim'i Halil edindi ifadesi, Allah, İbrahim'i tevhid yolunda iz bırakan ve örnek bir önder kıldı şeklinde anlaşılmalıdır.